Kolay gelsin çocuklar. Tanışalım, ben Zeynep.
Merhaba, ben de Horoz.
Ben de kuşçu.
Ben de Güdük.
Bana da kuz derler.
Ah, memnun oldum, çok güzel isimleriniz. Arkadaşlar bakın bundan sonra bir sıkıntınız olduğunda eksik gedik ne varsa gelip bana söylüyorsunuz. Anlaştık mı?
Size Zeynep diyebilir miyim? Hem bu akşam balık ekmek falan yeriz. Sohbet ederiz. Siz bana iyi gelirsiniz.
Oo, hızlıyım da diyorsun. Yalnız biz öyle sıkıntılarınızla ilgilenmiyoruz canım.
Niye? Hello Jungs. Horoz. Ne yapayım masanın üstünde? Horoz. Horoz. Ne yapıyorsun?
Ya Mahir abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum asıl sen ne yapıyorsun böyle masaya oturmuşsun? Karşında güzel bir hanımefendi var. Masanın üstüne mi oturulur böyle?
Sana ne Mahir abi ya? Hem sen bu kadının nesi oluyorsun ki?
Görümcesi.
Görümcesi mi?
Evet, görümcesi. <laughs> Niye? Olamaz mı?